Sadece iki malzeme yetiyor. Yağ bağlamış aspiratörü temizlemenin pratik yolu. Mutfak en çok vakit geçirdiğimiz alanlardan biri, yemek kokularını ve yağı hapseden aspiratör haliyle çok hızlı kirlenebilir ve yağ lekeleri sandığınızdan daha inatçı olabilir, ama pratik bir çözümü var. Genellikle çok fazla göz önünde olmadığı için temizliği ihmal edilen aspiratörlerdeki kalıntıları temizlemek, sonrasında bir işkenceye dönüşebiliyor. Özellikle astım gibi solunum yolu hastalıklarının görüldüğü bireylerin, ağır kimyasalllar içeren temizlik maddeleriyle temizlik yapmasını doğru bulmayan uzmanlar, doğal temizlik malzemelerine yönlendiriyor. Aspiratör nasıl temizlenir? Aspiratör temizliği yaparken, ilk olarak yüzeyini daha sonra filtresini temizlemeniz gerekiyor. Yüzey temizliğini yaparken normal bir yüzey bezi yerine mikrofiber bezleri tercih etmeniz işinizi kolaylaştıracaktır. Filtreyi temizlerken de ilk adım katılaşan yağların yumuşatılması, sonrasında ev temizliğinde birçok alanda tercih edilen beyaz sirke ve karbonatı kullanarak temizleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak bir kap içine bir bardak beyaz sirke koyulur ve iki yemek kaşığı karbonat eklenerek karıştırılır. Macun kıvamına gelen karışım bulaşık süngeri yardımıyla filtreye sürülür ve ovalanarak temizlenir. Bu şekilde aspiratör filtresi parlak görünür ve dakikalar içinde bütün inatçı lekelerden kurtulabilirsiniz. Lütfen abone olarak kanalımıza destek olun. Şimdiden teşekkürler.